Diğer taylar starting box'taki yerlerini aldılar. Günün beşinci koşusu olan kısrak koşusu iki bin yüz metre mesafede yapılacak ve bu koşuya katılacak taylardan son olarak on bir numaralı Vogue da starttaki yerini aldı. Taylar start hakem emrinde. Start verildi. beş numaralı Gülru iki boy kadar yarışa geç başladı. İç kulvardan gelen on iki numaralı Yekayek bir anda liderliği alıp farkı iki buçuk boya kadar çıkartıyor. altı numaralı İhsan Sultan ikinciliğe girdi. Onun dışında dokuz numaralı Tapo'yu izliyorum. iki buçuk boy kadar gerisinde dördüncülükte dört numaralı Eylül Fırtınası. On iki boy gerisinde iki numaralı Bebek Cafe. bir buçuk boy geride bir numaralı Abaş. Yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda üç numaralı Civa. iki boy gerisinde sekiz numaralı Sweet Missus. Sağsında orta kulvarda yedi numaralı Limira. Onun hemen içinde on numaralı Ulipka. iki boy kadar gerisinde on bir numaralı Vogue. Onun da iki boy gerisinde beş numaralı Gülru sırasıyla bin altı yüz metre start yerinde on iki numaralı Yekayek lider geçti. Farkı da üç boya kadar çıkardı. altı numaralı İhsan Sultan yine onu takip ediyor. iki boy gerisinde dokuz numaralı Tapo, onun bir boy gerisinde dört numaralı Eylül Fırtınası. üç boy kadar gerisinde iki numaralı Bebek Cafe. Onun iki buçuk boy gerisinde bir numaralı Abaş, dışında üç numaralı Civa. iki boy gerisinde on numaralı Ulipka. Yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda yedi numaralı Limira. iki boy kadar gerisinde sekiz numaralı Sweet Missus. Daha sonra iç kulvarda on bir numaralı Vogue. üç boy kadar geride beş numaralı Gülru sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçildikten sonra on iki numaralı Yekayek liderliğini sürdürüyor. altı numaralı İhsan Sultan onu takip ediyor. Hemen dışına şimdi dokuz numaralı Tapo geldi. iki boy gerilerinde dört numaralı Eylül Fırtınası, on iki boy gerisinde iki numaralı Bebek Cafe, daha sonra orta kulvarda bir numaralı Abaş, dışında üç numaralı Civa iki boy kadar geride. on numaralı Ulipka sırasıyla son sekiz yüz metreye girildikten sonra on iki numaralı Yekayek lider, iki boy gerisinde altı numaralı İhsan Sultan onu takip etmeyi sürdürüyor. üç boy kadar gelende üçüncülüğe dört numaralı Eylül Fırtınası girdi. Daha sonra Tapo, iki numaralı Bebek Cafe, üç numaralı Civa, yedi numaralı Limira ve Sweet Missus sırasıyla son viraj döndükten sonra on iki numaralı Y K Y K orta kulvardan gelen altı numaralı İhsan Sultan yakaladı. Şimdi İhsan Sultan lider alıp farkı bir boya kadar çıkartıyor. Dışından Eylül Fırtınası, onun dışından iki numaralı Bebek Kafe'nin ataklarını izliyorum. Son üç yüz metreye girildikten sonra altı numaralı İhsan Sultan farkı bir buçuk boya kadar çıkar dışarıdan. dört numaralı Eylül Fırtınası, onun dışından iki numaralı Bebek Cafe atak yapıyor. Son iki yüz metreye gelirken İhsan Sultan farkı iki buçuk boya kadar çıkar. dört numaralı Eylül Fırtınası onu takip ediyor. Son yüz metreye gelirken iki buçuk boy kadar altı numaralı İhsan Sultan lider ve kısrak koşusunu altı numaralı İhsan Sultan Fuat Çakar'la kazanıyor. dört numaralı Eylül Fırtınası ikinci, iki numaralı Bebek Cafe üçüncü, üç numaralı Civa koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Kısrak koşusunu altı numaralı İhsan Sultan kazandı.